Hey dostlar, vorkreb kanalına hoş geldiniz. Bugün bilgisayar kullanırken sıkça karşımıza çıkan ama bu da neydi ya dediğimiz o gizemli kısaltmaları çözüyoruz. Hazır mısınız? Hemen başlayalım. Mesela RAM, yani Random Access Memory. Bilgisayarınızın kısa süreli hafızasıdır, programları hızlıca çalıştırmasını sağlar. Ne kadar yüksekse o kadar iyi. Peki ya C P U? Central Processing Unit. Bu da bilgisayarın beyni. Tüm komutları işleyen, her şeyi yöneten o süper kahraman. Hızı, bilgisayarınızın ne kadar akıcı çalışacağını belirler. Bir de G P U var, Graphics Processing Unit. Özellikle oyun oynayanlar ve tasarımcılar için çok önemli. Görüntüleri oluşturan, o muhteşem grafikleri ekrana yansıtan parça budur. Son olarak S S D, Solid State Drive. Eski sabit disklere göre çok daha hızlıdır, bilgisayarınızın saniyeler içinde açılmasını sağlar. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.